Yaşadığımız süreç şunu gösteriyor. Hem ekonomi, hem enflasyonla mücadele, hem halkın alım gücü, hem borsadaki küçük yatırımcı. Herkes siyasete feda ediliyor şu anda bu ortamda. Çünkü böyle bir siyasi atmosferin olduğu yerde e, ekonominin düzelmesine dair bir beklenti oluşturulamaz. Toplumun reel kesimi, piyasa katılımcıları veya hane halkı tarafında. Aynı zamanda enflasyonla mücadele noktasında bir e, olumlu beklenti zaten e, oluşamaz. Ekonomi nasıl toparlanacak bu şartlarda? Ve maalesef şu anda bazı soruları sormak lazım. Kim son bir, bir buçuk ayda e, dolar T L'yi otuz beş otuz altı bandından aldı da şu an kırk, kırk bir elliden sattı mesela? Bunların bir konuşulması lazım. Şu an kırk bir elliye gelen yüzde on ikinin üzerinde değer kaybeden Türk lirası, e, dolar T L şu an otuz sekiz yetmişlerde. E, Borsa İstanbul bir anda devre keserek açıldı. V I O P tarafında özellikle bir sürü insan para kaybetti. Şu an bir ufak, ufak toplama var. E, on bin altmışlardaydı. on bin üç yüz altmışlara geldi. Şimdi on bin yüz seksen üçlerde ama belli ki e, aslında hep şunu konuşuyorduk bir, bir süredir. Dolar T L buralarda zaten kalamaz. Ama Mehmet Şimşek'in ortaya koyduğu projeksiyonda doları da bırakamaz. Ama piyasaya da bir mazeret lazım. Bu tarz ortamlar piyasanın mazeret yarattığı ortamlardır. Öyle görülüyor.
Yani bu iklim Mehmet Şimşek'in elini güçlendiren bir iklim mi o?
E şöyle kırk bir elliye gelen kurdan
Hayır, çünkü biz hani zannediyorduk ki yatırım için falan çok da hani hukuk dışı gibi gözüken bazı tartışmalar var ya, hani bunlar sıkıntı yaratır yabancı yatırımcının gelmesiyle ilgili falan, ama sanki sen öyle yorumlamıyorsun.
asıl mesele, evet.
Yani hani doların yükselmesi açısından da bir fırsat olarak da kullanılmış olabilir bu gibi mi anlıyorum ben yani?
Hayır. Tabii. Şimdi Mehmet Şimşek iki yıldır dolaşıyor. Dünyanın gezmediği yeri kalmadı. Gri listeden çıktık.
Doğru.
Kredi reyting kuruluşları reytingimizi arttırdı.
Doğru.
Rezervleri topladılar. Ki rezervler neden bu kadar abartılı toplanıyor diye konuşuyorduk. Bir sebebi var diye konuşuyorduk. Ve sıcak para, bakın bu kadar borsanın ucuz olmasına rağmen, bu kadar dünyayı dolaşmana rağmen, sözüm ona makro göstergeleri toparlamana rağmen gelmiyordu.
Bu arada Borsa İstanbul'un internet sitesi çökmüş vaziyette, ulaşılamıyor şu anda.
<laughs> Herkes oraya giriyordur.
Evet.
Şimdi dolayısıyla burada beklenti neydi? Dolar T L burada olmamalı zaten. Burada olursa burada kalamaz ve dışarıdan getirecek, atıyorum sıcak para borsaya girecek. E, otuz altıdan geldi. İşte bugün olduğu gibi bir şok yaşadın, siyasi şok. Bugün kırk bir elliye gitti, yarın elliye gidebilir. Şimdi böyle bir durumda sıcak para gelmiyor sana. O riski almaz kur riskini.
Ya da Emre şöyle diyelim aslında. Halkın da anlayacağı şekilde hakkını helal et.
Estağfurullah.
Sıcak para deyip tefeye para getirdiler faize.
Evet.
Ama faize para getirirken muhtemelen şu garantiyi verdiler. Emre net söyleyemiyor. Ben de biraz hani yine yıl sonuna kadar dokunulmazlığım var yani seçim döneminin sonuna kadar.
Şimdilik sizin var, bizim hiç yok.
Şimdi, <laughs> şimdi parayı getirirken şunu dediler.
Rahat olun, dolar buradan aşağı düşmeyecek. Sizin parayı bozduracağınız zaman, faizden çıkacağınız zaman biz zaten doları bir şey yaparız, yükseltiriz dediler. Bugün bir şey yaptılar.
Ve onu demeye çalıştım.
Doları yükselttiler.
Son bir, bir buçuk ay kim niye, nasıl dolar aldı T L'den dönüp?
Doları yükselttiler. Şimdi o adamlar dolarlarını da sattılar kur korumalı mevduattan çıkarak.
Tabii bir senaryo konuşuyoruz ama ihtimal dahilinde.
Hay senaryoysa çıkıp e, Maliye Bakanı diyecek ki böyle bir alış da yok, böyle bir satış da yok diyecek.
Hayır, şunu soruyoruz sadece. Cemal abi soruyoruz.
Aslında o da enteresan. Şu ana kadar bu düşüşle ilgili Maliye Bakanlığı tarafından ya da S P K mı?
S P K'dan hiçbir şey.
S P K tarafından herhangi bir açıklama da yok e, galiba. E, evet.
Halk merak ediyor. Şunu soruyoruz. Yani son dönemlerde bakın zaten şirketler tarafında ciddi bir döviz mevduatında artış vardı. Merkez Bankası'nın döviz dolar sattığını da bu, bu tarafta çok iyi biliyorduk. E, man, bu aralarda kim yüklü döviz alımı yaptı, dolar alımı yaptı da şu anda mesela bugün kim sattı? Bunun açıklamalar soruyoruz vatandaş olarak.
Kim sat? Bu kadar basit.
Burada bir suçlama yok. Bunu bir değerlendirilmesi lazım. Artı bugünkü borsa işlemlerinde de baktık. Bu haberlerin e, tabii ki piyasayı etkileyeceği belliydi. O doları sattın. Borsaya ne kadar giriş olduğunu bir gözlemlemek lazım. Kim nereden bu borsayı aldı ve yukarı götürecek? Günün sonunda şuraya geliyoruz. Maalesef bu belirsizlik atmosferinde küçük yatırımcı kaybederken Türkiye sıcak paracıların cenneti oldu ve sıcak para büyük, küçük grupların elindeki o büyük para para kazanmaya devam ediyor. Bunu peki nereden kazanıyor? E, vatandaş kaybederken vatandaşın cebinden gidenle kazanıyor. Eleştirdiğimiz yerde burası. Dolayısıyla piyasa mazeretini yaratır. Kurun hem ihracatçı için hem turizmci için zaten orada kalmaması gerekiyordu. Ciddi eleştiriler vardı. Türkiye İhracatçılar Meclisi de eleştiri yapıyordu.
Tabii canım.
Aynı zamanda da sıcak para girişinde de tereddütler vardı. En azından bir süreliğine. Yani bu da yeterli bir seviye değil. Onu söyleyeyim size. Ama bir süreliğine bu tarafta bir mazeret yaratılmış gibi görünüyor. Çünkü bir anda yüzde on iki bu devalüasyon demek. Yani otuz altı altmışla başlıyorsun güne, kırk bir elliye çıkıyorsun bir saatte.
Peki.
Bu normal bir şey değil.
Doğru durum bu. Zaten devre kesiciler de uygulanıyor. Varsa bir açıklama ekonomi yönetiminden onu da elbette takip ediyoruz. Ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden bir açıklama var. Önemli bir açıklama. E, hemen ekranda gösteriyoruz, okuyalım. Kurumumuzla ilgili yaşanan süreçte sahte sosyal medya hesapları ve haber kanallarının üzerinden dezenformasyon çalışması yapılmaktadır. Bu paylaşımlara itibar edilmemesi, resmi hesaplarımız üzerinden yapılan açıklamaların takip edilmesi e, önemlidir. Üretilen bütün sahte içeriklerle ilgili hukuk birimlerimiz suç duyuruları yapacak ve kamuoyunu bilgilendirici açıklama yapacaktır diyor. Sosyal medya gerçekten de önemli. Böyle günlerde, böyle zamanlarda makulü korumak ve sakin olmaya çalışmak değerli. Çünkü o zaman herkes aynı anda hata yapabiliyor ve e, bütün bunların da e, elbette ki e, e, sonucu halka çıkıyor, sıradan vatandaşa çıkıyor. Çok teşekkür ediyorum Cemal Enginyurt.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz, ayaklarınıza sağlık.
Ee, iktidarın, arenada olacağım bu akşam.
Bu akşam arenada olacaksın.
İktidarın derhal bu kanunsuzluğa son vermesini, Ekrem İmamoğlu'nun yalnız olmadığını, Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarının ve Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'ne uygulanan bu baskıcı antidemokratik uygulamaları şiddetle kınadığımı belirtiyorum. Dolayısıyla ben tekrar ifade ediyorum. Özgür Bey'le de inşallah biraz sonra bir araya geleceğiz. Acilen bir adalet mitingi yapılmalı. Türkiye'nin her yerinde bu mitingler yapılmalı. Çünkü adaletin olmadığı ülkede huzur da yoktur, ekonomi de yoktur, birlik beraberlik de yoktur. Ha bu arada şunu söyleyeyim, mahkemelere herkes saygı duymalı diyenlere şunu hatırlatırım. Üç tane altın kaçakçısı milletvekilinizin hakkında hala soruşturma açılmamışsa, önce mahkemelere saygı duyması gerekenler kendi milletvekilleriyle ilgili adaletin önünü açacak, onu e, adalete teslim edecek çalışmaları da yapmaları lazım. Veya Alevilere en ağır hakareti eden Yeni Şafak yazarı İsmail'in yaptığı hakarete tek soruşturma açmayıp İsmail'e cevap veren Cemal Enginyurt ve Ali Mahir Başarır'a İsmail'in tazminat davası açmasını anında kabul eden mahkemeler adaletli mi oluyor? Burada hak hukuk mu oluyor? Hangi adalete güveneceğiz? Neyin adaleti var ortada? Sayın Bahçeli diyor ki adalete güvenilsin. Adalet mi var güvenelim ki? Adalet diye bir anlayış tamamen ayaklar altına almış. A K P'nin isminde adalet kalmıştır. Bu ülkede adalet yoktur. Adalete olmadığı bir ülkede de hiç kimse böyle bir adalete güvenmez. Güvenmediğimiz için de biz sesimizi duyurmak istiyoruz. Sesimizi duyurmak için sokağa çıkmak da asla tahrik değildir. Asla karşı e, karışıklık değildir. Bu bir hak aramadır. Artık hakkın aranacağı yer sokaklardır. Dolayısıyla biz en sert şekilde, en güçlü şekilde demokratik yollarla hakkımızı sokaklarda sesimizi duyurmaya devam edeceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Cemal Enginyurt'u uğurluyorum ve hemen bugün sabah saatlerinde İmamoğlu'nun konutunun önünde Dilek İmamoğlu'nun yaptığı açıklamayı bir kez daha ekrana veriyorum.